Günaydın çocuklar.
İyi geceler hocam.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Dur yaklaşma.
Ne yapıyorsun çocuğum? Yerlerinize geçin. Geç yerine çocuğum. Geç. Geç şu kalemleri de sonra toplarsınız, tamam.
Hocam, dikkat ettiniz mi?
Neye?
Siz yerinize geçin deyince Yağız ne kadar da güzel hemen yerine geçti, gördünüz mü?
Evet.
Ya sen ön sırada oturuyordun, yanlış yere geçmişsin gerizekalı.
Ya sen nasıl bir angutsun ya?
Kaydırma yaptım lan.
Sırayı nasıl kaydırma
Sırada kaydır. Neyse.
Tamam dinle. Dinle burayı. Bugün sözlü vardı biliyorsunuz. İlk soruyu soruyorum. Kaynatmayın sakın. Sakın.
Heh.
Ali tanesi beş liradan on tane...
Hangi Ali hocam? Önemli soru bu.
Ali, Ali önemli.
Ali Koç mu bu? Hani Ali Koç'sa tanesini beşten mi verir?
Ay, Kayna, kaynatıyorsun.
Ha.
Kaynatma. Ay, Ali önemli değil. Soruya odaklan.
Buldum. Ölümle yaşam arasında ne kadar ince çizgi var değil mi Ali Kaptan?
Oğlum otur yerine.
O Ali mi? Ali Kaptan. O Ali. Tamam desenize hocam bak.
Ali, Ali.
Ha.
Oğlum salak mısınız?
Ee, Osman, Osman.
Otur. Bak Yağız gibi ol. Bak ne güzel oturuyor orada.
Şamile. De vardı de ben arkadaşımı hatırlatmak
Yağız. Evet dinle. Ali tanesi beş liradan on tane lamba alıyor. Lambalardan beş tanesi kırılıyor. Kalanları altı liradan satarsa Ali ne kadar kazanır Poyraz? Söyle. Sö
Kavimler göçü.
Oğlum ne diyorsun? Salih söyle.
Sol anahtarı.
O...
Değil mi?
Söyle hemen.
Ee, hacca gitmek.
Ne diyorsun?
Bravo.
Oğlum bu kadar abartmayın. Bu sefer de sizi okuldan atacaklar lan.
Çıldıracağım. Poyraz cevabı söyle çabuk. Sayısal bir cevap söyle çabuk.
Ya, otuz hocam.
Aferin doğru.
Ne?
Lan oğlum niye doğru cevabı veriyorsun?
Lan vallahi salladım lan.
Lan?
Hocam, hocam. Ben aslında cevabı Yağız'dan duydum ya.
Ah.
Evet.
Kopya mı verdin arkadaşına Yağız? Ha?
Hayır duydum.
Kopya mı verdin?
Hayır hocam.
Hiç beklemezdim senden. Otur. Otur. Bu ne böyle ya? Sana yüz veriyorum Poyraz.
Lan seni boğarım lan. Seni boğarım.
Boğazımı ne tutuyor? Boğazımı ne tutuyor?
Hey, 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 hey. Ayrıl, ayrıl. Şimdi hızlı soru cevaplara geçiyoruz. Çabuk. Beş kere on.
Eee, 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 beş kere elli.
Tamam bağırma Yağız, bağırma. Geç, geç. Ee, yedi kere on beş.
Allah cezanı vermesin, bu kadar zor.
Pardon, pardon. Yedi kere üç. Yedi kere üç. Ha, evet hadi hadi hadi.
Yirmi bir.
Sırada tamam bağırma, bağırma geç. On bir kere on bir, on bir kere on bir.
Eee, Yüz yirmi bir.
Tamam bağırma, geç. Geç. Ee, bin beş yüzün yarısı.
Yedi yüz elli.
Oğlum niye bağırıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun burada?
Manyak mısınız? Niye bağırıyorsunuz? Tamam. Geçin yerlerinize, bildiniz. Geçin geç.
Buraya kadar ben de iyi geldim ama değil mi?
Geldin geldin. Geç yerine. <laughs> Geç hadi.
Senin parmakların. Ee!
Senin parmakların yüzünden.
Geç yerine geç.
Oraya sana da diye sayıyorsun böyle.
Hepinize yüz veriyorum.
Oh!
Yağız hariç.
Hocam niye ya ben?
Geç. Arkadaşına kopya veriyorsun. Saçma sapan onun üstüne atlıyorsun. Yeter artık bu hareketlerin Yağız. Lütfen, lütfen al şu takkeni koy önüne bir düşün.
Hocam takke ve zaviyeler kapatılmadı mı?
Ha geri zekalı.
Ben öyle biliyorum.
Ay inanmıyorum ki.
Doğru söylüyor olabilir.
Bir daha sizin dersinize
Doğru hocam.
Ben de duydum.
girmeyeceğim. Kes sesini. Saç. Salak. Gel.
Oğlum siz beni kendi halime bıraksanız ben on yirmi bir şey alırdım ya.
Oğlum biz senin sayende nasıl yüz aldık? Durduk yere ya.
Bayağı ben...
Ya.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.